Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere bu ilaçtan bahsedeceğim. Bu ilaç acil doğum kontrol hapıdır. Acil durumlarda kullanılmalıdır. Çok sık kullanılmamalıdır. Bu ilaç korunmasız cinsel ilişkiden sonra hamileliği önlemek amaçlı kullanılmaktadır. Ella ilacını ilişkiden 120 saat, yani 120. saatten o da 5 güne tekabül ediyor. 5 gün içerisinde alınması gerekmektedir. Mümkünse en kısa zamanda almaya gayret edin. Ella yetişkinler içindir. Bu ilacın alımından sonraki ilişkilerde koruma yapmaz. Ella'nın içerisinde bir tablet vardır. İlişkiden sonra en geç 5 gün içerisinde 120 saat içerisinde alınması gerekmektedir. Bir bardak suyla aç veya tok karnına alınabilir. İlacın yan etkileri, kimlerin alması gerekmektedir? Onları açıklama bölümüne açıklayacağım. Lütfen açıklama bölümüne bakınız. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar.